Yüzük parmağı çok uzun zamandır medeni durumunu gösterir. Bu durum dünyada hemen hemen her yerde aynıdır. Bugün birçok kültürde sağ elin yüzük parmağı söz ve nişan yüzüğü için, sol elin yüzük parmağı ise evlilik için kullanılmaktadır. Peki bu gelenek nereden geldi? Eski Romalılar sol yüzük parmağımızın vena amoris veya Türkçesiyle aşk damarı olarak bilinen damar yolu ile parmaktan kalbe doğrudan bağlandığına inandılar. Yani sol elin dördüncü parmağına takılan yüzük aslında aşkınızı temsil ediyor diyebiliriz. Romalıların aşk damarı inanışı hala devam etmekte ve pek çok kültürde önemsenen davranışlardandır. Birbirlerini seven iki insan beraber yeni bir hayata başlamaya karar verdiklerinde yüzük parmaklarına bir yüzük takarlar. Bu şekilde sevgi bağını onaylar ve topluma gösterirler. Yüzük, güzelliğinin yanında üzerinde barındırdığı simgeler sayesinde de büyük anlamlar taşıdığı için takılan aksesuarlar olarak bilinir. Aynı zamanda belirli anlamları da sembolize eder. Yüzük parmağı sağ elde nişanlı, sol elde evlenmeyi sembolize eder. Genel olarak bu anlamlar alyans ve tek taş takıldığı zaman anlaşılmaktadır. İşaret parmağı, bu parmağa takılan yüzükler ilişkim yok anlamına gelmektedir. Ancak genel olarak bu anlamı taşıdığını çoğu kişi bilmemektedir. Bu sebeple herkes tarafından bu anlamı ifade ettiği için takılmıyordur. Baş parmağına takılan yüzükler ise antik çağlardan bu yana erkekler için güç simgesi anlamına gelmektedir. Orta ve serçe parmağa takılan yüzüklerse güveni sembolize etmektedir. Günümüzde evlilik ve nişan yüzüğü harici diğer parmaklara anlamlarına göre yüzük takan insan sayısı çok azdır. Ancak bu anlamları bilen kişiler için yapılan tercihler aslında iç dünyalarını dışa yansıtmakla eşdeğerdir. Nişan merasimi sayesinde takılacak olan tek taş pırlanta yüzüğünün anlamı herkes tarafından önemli olarak bilinir. Tek taş pırlanta yüzük artık bağlılığın ve koşulsuz sevginin simgesi olarak çiftin ayrılmaz bir bütün haline geldikleri anlamına gelmektedir. Kişilerin birbirlerine olan bağlılığını ifade eden özel günlerden olan söz ve nişan yüzükleri aynı ele takılmaktadır. Öncelikle söz yapılır ve söz yüzüğü sağ ele takılırken nişan yüzüğü de sağ yüzük parmağına takılır. En güzel yüzük modelleri Lizay pırlanta. Şık takı ve mücevher denilince akla ilk gelen isimlerden biri olan Lizay Pırlanta, her daim yanınızda keyifle taşıyacağınız yüzükleri sizleri bekliyor. Parıltılı ve hoş, farklı zamanlarda da kullanabileceğiniz orijinal tasarımları inceleyebilirsiniz.